Evet. Şimdi benim odamın duvarlarını kaplayacağım. Bir duvarını daha önceki bölümlerde yaptığımız gibi ahşapla kaplayacağım. C profilleri aralara diktim. İçlerine e, koruyucu koyacağım. Üstüne de tahtaları vidalayacağım. Diğer duvarları dört duvar var. Her duvarı ayrı bir şekilde yapacağım. Karşı duvar kumaş kaplanacak. Ee, soldaki duvar seramik mozaik kaplanacak. Arka duvarda tablolarla kaplanacak. Bu duvarı önce C profilleri duvara vidaladım. İlk bölümlerde bunun nasıl yapıldığını anlatmıştım. Salondaki bölümlerde. Burası benim odam. Odamı eskiden strafor dekoratiflerle kaplamıştım. Şimdi değiştiriyorum. İki tarafını yaptıktan sonra arasına böyle bir strafor koyacağım. Üstüne tahtaları vidalamaya başlayacağım. Buradan başlayalım. Aşağıdan yukarı doğru vidalayacağım sırayla. Duvarın bir sırasını tamamladım. Bundan sonra diğerlerini tek tek yapacağız. Şimdilik mola veriyoruz. Duvarın birinci kısmını bitirdim. Şimdi ikinci kısmına geçtim. Devam ediyorum. Önce arkasına straforu koydum. Gene aynı işlem burada da devam edecek. Alt sıradan başlayacağım. Yukarı doğru vidalayacağım tek tek. İkinci sırayı da ortaladım. Bu şekilde dört bölüm daha yapacağım. dört bölüm kapladıktan sonra duvar bitmiş olacak. Duvarın kaplamasını bitirdim. Şimdi aralarının çıtalarını çakıyorum. Bundan sonra tamamlanacak. Evet, duvar kaplamanın son çıtalarını çakıyorum. Bu çıtaları da buraya çaktıktan sonra duvarın işi bitecek. İkinci duvara geçeceğim.
Odamın bu duvarını kaplayarak bitirdim. Şimdi ikinci kısmını kaplayacağım. Buradaki kalkmış boyaları kazıdım. Kullanacağım malzemeler gene tahta olacak ve diğer üç tane malzemem daha var. Cam mozaik kullanacağım. Bunları karma şekilde yapacağım. Önce duvarın etrafını tahtayla çerçeve şeklinde kaplayacağım. İç kısmına da cam mozaik çalışacağım. Kendi odamın duvarlarını kaplayacağım. Onun için de elde kalan bütün malzemeleri değerlendireceğim. Bu sökülmüş tahtalar. Krom efekt boya çelik kapıdan artmıştı. Şimdi bununla bunları boyayacağım. Krom efekt boyayı bitirdim. Şimdi bu boyadığım tahta kurudu. Bu mixleyeceğim ikinci parça. Karıştıracağım birbirine. İlk önce bununla başlıyoruz. Sistem şöyle olacak. Aşağıdan başlayacağım. Karşılıklı birer sıra atlayarak bunları duvara monte edeceğim şimdi. Çerçeve yaptım. Şimdi üstte dolaşıyorum. Bunları vidalıyorum. Yerlerini açtım. Vidalarını taktım. Komple çerçeve yapacağım şimdi. Arasına cam mozaik yapacağım. Bu şekilde büyük mozaik. Bunu üçlü parçalara ayıracağım. Açıyorum. Üçlü. Bunları yapıştırmaya başlayacağım. Bu şekilde arkalarını silikonlayacağım. Kenar mozaikleri bitirdim. Şimdi orta kısımların mozaiklerini yapacağım. Bunu da buraya yapıştıracağım bu şekilde.
Deldim, içlerine dübellerini takıyorum. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Tahta, kap tahta kaplama işini bitirdim. Şimdi fayansları yapıştırıp tavana kadar gideceğim. Mor fayansları bitirdim. Üstünün simlisini çekeceğim. İkinci duvarı da tamamladım. Odamın üçüncü duvarı için çıkma ahşapları mor rengine boyayacağım. Bunun için akrilik boya kullanıyorum. Şimdi fırçayla bunu tahtalara süreceğim. Yukarıdan aşağı çizgi halinde yapıyorum ki ahşap deseni versin.
İki sıranın tahtalarını boyadım. Daha otuz tane tahta daha boyayacağım. Tahtaları mor renge boyadım. Şimdi bunları duvara monte edeceğim. Mor gittim. Bir sıra gri krom gideceğim. Morlardan beş sıra yaptım. Bir sıra krom, bir sıra desenli, bir sıra krom, beş sıra da morla tamamlayacağım. Duvarın orta kısmına kadar geldim. Boyadığım çıtaları aradaki ek yerlerini kapatmak için duvara monte ediyorum. Cam mozaikleri kesiyorum tek sıra. Bu şekilde yapıştıracağım. Şimdi son duvarı çalışıyorum. Aşağıdan gene mor boyadığım tahtalarla yapıştırmaya başlayacağım. üç sıra onları monte edeceğim. Ondan sonra fayans, sonra tekrar mor. Ahşap kaplamaları tamamladım. Şimdi üstüne mozaiği yapıştırıyorum.
Son tahtayı da monte ediyorum. Şu iki tahtanın arasını buradaki cam fayansla kaplayacağım. Odamın duvarlarının dördünü de ayrı ayrı tekniklerle kapladım. Size tek tek anlatacağım hepsini. Birinci duvarda tahtaları, eski tahtaları mor renge boyadım ve buraya monte ettim. Nasıl monte edildiğini önceki çekimlerde göstermiştim. Daha sonra simli mozaikleri tek tek kestim. Bunlar tabak haline satılıyor. Buraya bir hat çektim. Burayı da krom efekt boyasıyla boyadım. Bu tahta yerde kullanılan tahta. Bir duvar oluşturdum. İkinci duvarda cam mozaik kullandım. Daha çoğunlukla onu kullandım. Gene yerdeki ahşap tahta, boyadığım krom tahta ve en altta da mor tahta. Hepsini sırayla desen halinde döşedim.
Üçüncü duvarda gene değişik simli, morlu bir cam mozaik kullandım. Yanında gene krom boyalı tahta ve yerde kullanılan tahtayla hepsini bir desen oluşturarak bu duvarı da böyle kapladım. Dördüncü duvarda ise yer kaplamasıyla aynı kaplamaları kullandım. Duvarı tamamen kapladım. Cam kenarlarını da, buralar betondu, gene cam mozaiklerle kaplayarak süsledim.